Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda çok uzun süredir istediğiniz oda turu videom geldi. Odamı ben neredeyse geçen sene yeniledim. Hani önceden pembe e, ağırlıklı bir odam vardı. Hani daha çok böyle çocuksuydu. Şimdi ise hani böyle e, genç odası olarak tasarladım. E, odada füme renklerini ve beyazları kullandım. Zaten şöyle baktığınızda kısaca anlayabiliyorsunuz. E, evet, bu videoda oda turu çekeceğim. Hızlıca başlamak istiyorum. Hemen başlayalım. İlk olarak burada ışıktan başlayacağım. Ben böyle ışık açma kapama şeysini size sticker yapıştırmıştım. Neyse. Orası çok önemli değil. Ee, ilk olarak bu taraftan başlamak istiyorum. Şöyle e, burada kapı var. Ne kadar ilginç. E, bu tarafta bu şekilde puf var. Ben bu pufta böyle ders çalışmaktan sıkıldığım zaman masadan ayrıldığımda direkt olarak buraya geliyorum. Hani burada telefona vesaire bakıyorum. Çünkü mesela yatağa geçtiğim zaman uykum geliyor. Ders çalışma masasında telefona bakınca da e, ne bileyim hani masadan sıkılıyorum. O yüzden puf e, gayet ideal oluyor böyle dinlenmek için diyelim. Ee, burada bu şekilde siyah beyazlı bir kareli puf var. Ardından burada gitar var. Ee, yorumlarda soruyorsunuz gitar çalıyor musunuz diye. Çalmıyorum. Max bu kadar işte telleri falan oynatıyorum ama işte gitar çalamıyorum. Ee, öğrenmek iste istiyor muyum? Ee, müsait olduğum zaman yazın hani kursuna vesaire gidebilirim. Hani bir ilgim var diyelim ama şu anda böyle duruyor. Ondan sonra burada benim günümün yüzde doksanını geçirdiğim aynam var <laughs> diyormuşum. Şaka şaka. Evet, burada benim aynam var. Buraları böyle minik ledlerle döşedik. Burası çok güzel oluyor. Akşamları mesela aynaya bakarken falan sadece buraya açıyorum. Orası çok iyi oluyor. Evet, şimdi biraz hani e, bu sadece bir aynadan ibaret değil. İçerisinde takı dolabı var. Bu şekilde açılıyor. Şöyle gösterelim. Evet, burada da takı dolabımın içi var. Şimdi hemen sizlere içini göstereceğim. İlk olarak burada yüzükler var. Burada bakıyorum benim böyle bir iki üç tane falan yüzüğüm var. Genelde annemin yüzükleri falan oluyor. Ondan sonra burada e, benim kolyelerim falan var. Birkaçı burada. Sonra burada küpelerim var. Ardından burada e, şöyle göstereyim. Birkaç tane saç bakım ürünü ve cilt ürünü var. Burada <laughs> çok saçma bir şekilde bir palet duruyor. Bunu arkadaşlar ben altıncı sınıfta aldım. Nasıl aldım diyeceksiniz, altıda neden aldım böyle bir şey. Şöyle dışına bir baktığımızda gayet e, çekici duruyor bu şey. Ben de işte e, bir böyle mağazaya girmiştim. Hani herhangi bir ürün satan mağazaya. Bunu bir baktım çok ilgimi çekti böyle. Ondan sonra alalım falan dedim. Annem de gereksiz falan demişti. Sonra biz gittik çarşının ortasında ben ağlamaya başladım sırf bu palet için. Sorun kullandım mı diye hiç kullanmadım. Daha e, altıya gidiyorum. Bunların nereye sürüldüğünü bile bilmiyorum ama aldığım şeye bakın. Harika. Bu da öyle e, anısı var, kalıyor burada.
Ardından burada benim e, kolyelerim var. Bu kolyelerin tamamı e, şey boncuktan yapılmış. Burada da işte birkaç tane bilekliğim var. Sonra gözlüğüm, saatim, e, bir de toka, tarak vesaire. Evet, takı dolabım bu şekildeydi. E, burada hani çoğunluk burada <laughs> geçtiği için biraz uzattım orayı. Ondan sonra burada yatağım var. Yatağıma geçmeden önce burada bir e, ring light'ım var. Bu da bu şekilde hani video girişlerini yaparken falan kullanıyorum. Ve şurada da minik bir tane tripodum var. Ve şu anda bir tripod var. Böyle üç beş tane tripodum var herhalde. Ondan sonra burada yatağım var. E, yatağımda böyle minnak bir yastık var. Bu da böyle e, video çekim şeysi. Ne denir tam bilemedim ama hani video çekerken böyle vuruyorsunuz ya, o şeyden tam bilmiyorum ismini. Sonra burada da bu şekilde yastık var ve burada böyle e, yanıp sönen bir led ışık var. Bunu yılbaşında almıştık ve böyle hani koymak istedim buraya. Ardından burada yapraklar var. Bu yaprakları ben önceden kullanmıyordum. Böyle hani bunları bir iki hafta oldu alalı ve bu şekilde astık ve bence gayet şık durdu. Hani odaya farklı bir hava kattı. Ardından böyle burada bir matematiksel bir tablo var. Bu da öyle bir görünüm verdi. Ardından burada benim komodinim var. Hemen yatağımın yanında yer alıyor. Burada işte bakım ürünleri vesaire, ojeler falan var. Burada da böyle minik bir kar küresi ve e, ışık var. Burası bu şekilde. Burada da minik böyle hani e, gümüş ürünlerin yer aldığı bir e, çekmece var. Sonra burada çorapların vesaire olduğu bir minik komodin var. Ardından burada e, dolabımla komodinin arasında minik bir bölüm kalıyor. Oraya da ben hani okul çantamı vesaire koyuyorum. Ardından burada dolabım alıyor. Dolabımı şöyle sizlere gösterecek olursam dolabım benim köşeli. Odam hani çok büyük bir oda olmadığı için güzel kullanmak istedik. Bunun için de köşeli yaptık. Bu arada odam hani e, özel tasarım, öyle diyeyim, ben tasarladım. Bu şekilde burada dolabım var. Biraz sizlere dolabımı da göstereceğim şöyle üstten. Burada işte şapkalarım, e, kalın sweatshirtlerim falan var. Ardından burada hani görüyorsunuz zaten kıyafetleri. Burada okul kıyafetlerim var bunun içerisinde. Burada da e, kameramın malzemeleri falan var. Ardından burada e, voleybol kıyafetlerim, e, voleybol araç gereçleri var, öyle diyeyim sizlere. Sonra burada da zaten görüyorsunuz hani kıyafetlerim, kazaklarım, sivitlerim falan var. Bu çekmecelerde de yine burada mesela e, pantolonlarım ve eşofmanlarım falan var. Bunlar da böyle dolu. Evet, burası bu şekilde. Ardından burada benim e, masama geçmiş oluyoruz. Asıl hani e, günümün yüzde yüzü mü desem, hani çoğunluğu burada geçiyor arkadaşlar. Zaten hani video çekerken de görüyorsunuz masamı. Ayrıca masa turu videosu yapmıştım bundan iki hafta önce. Onu da i butonuna koyacağım. E, izlemeyenler varsa oradan izleyebilir. Yine de ben böyle bir masamı üstten göstereyim. Burada işte kitaplarım vesaire var. Şurada e, kalemler falan var. Hani şöyle bir kuş bakışı e, bir masaya bakalım. Burada işte e, gözlüğüm falan var. Ondan sonra burada minik bir kar kürem var. Buna çok bunu çok seviyorum. Bunu da zaten geçen videoda görmüştünüz alışverişimde. Bakın burada şey var. E, güneş sistemi var.
Bu şekilde isimleri falan yazıyor ve renk değiştiriyor. Çok hoş. Neyse, burada da e, hani böyle burası da minik bir bölüm. Burada organizer olması gerçekten çok ayrı bir hava katıyor. Hani kalemler falan renkli göründüğü için burayı böyle güzel yapıyor, öyle söyleyeyim sizlere. Bir de burada led ışıklar falan var. Onlar da çok iyi e, hava katıyor. Hani siz de eğer böyle masanızı dekore edecek ürünler arıyorsanız hani bu led ışıklar olsun, böyle minik kar küreleri ve organizerler gerçekten çok şık yapıyorsunuz. Öyle şeyler alabilirsiniz. Evet, masa turu videomu izlerseniz daha e, geniş bir şekilde incelersiniz. Burada da işte yine böyle birkaç tane kapak var. Bunlar da yine detaylı bir şekilde masa turu videomda var. Şöyle yine üstten bir göstereyim sizlere. Bundan sonra da zaten dışarı çıkıyoruz. Benim odam bu şekilde. Burada da halım var. Gerçekten halımı çok seviyorum. Hani böyle normal halıların farkında hasırdan yapılmış bir şekilde odama da çok uyduğu için böyle bir halı tercih ettim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Ben ve yorum atmayı, abone... Ay. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Odam hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayanlar varsa olsun.